Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir pointer devresi ile karşınızdayız. Bu yapmış olduğum son pointer devresidir. Yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Dizilimini falan çekmedim. Pointer devremiz biliyorsunuz daha önce kareliydi. Ben bundan önce bir video daha çekmiştim. Bu orijinal pointer kutularına rahat girebilmesi için güzel bir kutu tasarlamıştık. Yalnız orada bir hata daha fark etmiştim. Arkadaşlar şimdi bizim burada daha önce start butonumuz vardı. Reset butonumuz vardı. Buna basıp reset çekiyorduk. Ben farklı bir tasarım yaptım. Buradaki reset butonunu kaldırdım. Biliyorsunuz pointerların bu normal ayrımsız pointer kutusudur bu. Daha önce yapmış olduğum o pointer kutularına kutu bulunamıyordu arkadaşlar. Bu kartlar kareli bir şekilde geliyordu. Gördüğünüz gibi bu şekilde kareli geliyordu. Hiçbir şekilde kutunun içerisine girmiyordu arkadaşlar. Sıkışıp kalıyordu. Ben bu pointerların anakartlarının ölçülerini alıp ölçüleri aldıktan sonra bunun çizimini falan yaptım. Paylaşımını da zaten daha önce yapmıştım. Yalnız buradaki tuş yerine gene start'ı eklemiştik. Reset butonunu. Onu ben kaldırdım. Devre dışı bıraktım. Şimdi bura bizim direkt aç kapa bölümü olacak. Yani buradan direkt pointerınızı açıp kapatabileceksiniz. Değerli değersiz ledleri için de bu iki yeri deldim. Dilerseniz ekstra reset butonu yapabilirsiniz. Onu da bu şekilde yaparsanız orijinal pointerlarda burada led yerimiz vardır. Işık atıyordu. Onu da kaldırıp direkt reset butonu bu şekilde buraya ekleyebilirsiniz. Yani buradan da direkt reset çekilebilir. Ama aç kapa bir nevi reset yerine geçtiği için reset butonunu şimdilik eklemeyeceğiz. Kartları bundan sonra bu şekilde gönderebilirim. Tabi bu daha önce kutuyu sökmüştüm ben. Bunun içerisindeki artı eksi çubukları kayboldu benim. Onları şimdilik bulamadım. Artı eksilerimizi de bu şekilde bağlıyoruz. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Bizim Pointerlarımızın artısı şu üst taraftır. Eksisi alt taraf oluyor. 9 voltla besleniyor. Orijinal pointerlarda ise eksi yukarıda, artı aşağıdadır. Sizin burada yapmanız gereken şuradaki çentiği bir matkap yardımıyla biraz genişletip artıyı üstte, eksiği de alta vermeyi sağlayacaktır. Bu şekilde kutunun içerisinde rahat bir şekilde yerleşir. Burada da şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani sıkıntı değil de çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu bu şekilde yerine yerleştirdiğiniz zaman öncelikle şu ışıkları eğiyorsunuz. Çünkü kutuya takılıyor. Bir de şöyle bir sıkıntı demeyelim de arkadaşlar. Bunu mesela kutuya bu şekilde yerleştirip yarıya kadar geldiği zaman bakın şuradaki tuşumuz üstte hafiften takılıyor. Onu da bir cımbız yardımıyla tutup hatta çıkartıp şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, bunu itelerseniz şu kısımlarda şu tuşumuz takılıyor. Bunu kapalı konumda tam şu noktalara falan geldiği zaman bu dip kısımdan itelerken şunu da hafiften bastırıp o şekilde içeriye almanız gerekiyor. Yoksa buradaki tuşu kırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tuşu yavaşça yerine getirelim. Bakın geldi, şurada takılıyor. Şurada cımbız yardımıyla şöyle hafiften aşağı doğru büküp aşağı doğru bastırıp bunu tuşu burada kurtardıktan sonra biraz daha iteliyorsunuz ve ardından şuradaki ışıklarımızı deliklere denk getirecek şekilde buradaki bir cımbız yardımıyla yerine götürebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kırmadan bunu itelerseniz gelip şuradan çıkacaktır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Yalnız videoyu durdurup ledleri yapmaya çalıştım ama şuradaki delikleri ben daha önceki pointer'a göre delmiştim. Yanlış yerden delmişim. Birini buradan deleceğiz. Diğerini buradan deleceğiz. Ona çok dikkat edin. Bu kutuyu tasarlamak artık size kalmış arkadaşlar. Şuradaki kapağımızı da bu şekilde taktıktan sonra Bunu aç kapa şeklinde rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Tabi dediğim gibi benim pil soketleri şu an olmadığı için takamadım. Pil bu şekilde biraz dışarıda kalması sıkıntı yaratmaz. Bunu bu şekilde taktığınız zaman rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Kutunun içerisine rahat bir şekilde giriyor. Hiçbir şekilde sallanma da olmuyor. Yeni kartlarımız bu şekilde gelecek. İsteyen olursa satış linkini ben açıklamalar kısmına bırakırım. Almak isteyen varsa alabilir arkadaşlar. Elimde yeteri kadar vardır. Kartlarımız gelmiş durumdadır. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Aç kapı anahtarlarımız da bunlardır. Sadece şuradaki iki düğmeyi kullanıyoruz. İki soketi tek kullanıyoruz. Geri kalanlar boşta kalıyor. Bunu açtığımız zaman hem cihazı açıyor hem de reset görevi görüyor. Yeni göndereceğimiz kartlar bunlardır arkadaşlar. Oldukça da stabildir. Değerli değersiz ayrımını yapabiliyor. Onu da yazılımsal olarak düzelttik. Herhangi bir sıkıntı yok. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.